Evet arkadaşlar, şimdi ise ikinci videomuzda şundan bahsedeceğiz. Bir demiştik kinetik enerji, iki demiştik potansiyel enerji, 3 diyoruz arkadaşlar şimdi mekanik enerji. Mekanik enerji ne demek arkadaşlar? Mekanik enerji korunumlu sistemlerde, yani sürtünmenin olmadığı, işte havayla olan sürtünmenin olmadığı sistemlerde potansiyel enerji ile kinetik enerjinin her zaman toplamına biz mekanik enerji diyoruz. Mekanik enerjiyi arkadaşlar şu şekilde gösterecek olursak, şimdi yerde durmakta olan M kütleli bir cismimiz var diyelim. Ben bu cismi yerden yukarıya doğru fırlattığımda, şimdi burada nasıl bir enerji dönüşü arkadaşlar ondan bahsedeceğiz ki mekanik enerjinin nasıl korunduğunu her zaman görün. Şimdi ben bu cismi yukarıya doğru fırlattığımda arkadaşlar cisim ne yapar? Yukarıya doğru belli bir hızla V1 hızıyla fırlattım. Buradan V2 hızıyla geçti. Hatta buraya V3 de diyebilirsin veya burada şunun gibi düşün arkadaşlar. Bir topu havaya doğru fırlattın. Top havaya gitti, sonra yere doğru geri geliyor. Biz bunu belki gözle gözlemleyemiyoruz ama top belli bir noktaya geldiğinde duruyor ve ondan sonra aşağıya doğru yerçekim kuvvetinin etkisiyle yere doğru tekrar geri geliyor. Şimdi burada bir cisim atıldığı hızla yere çarpar. O yüzden V1 hızıyla V4 hızı her zaman birbirine eşittir. Buradaki eşit seviyelerdeki geçtiği yüksekliklerdeki hızlar da birbirlerine eşittir. Bunları 11. sınıfa geldiğinizde atışlar konusunda göreceksiniz. V2 hızıyla V3 hızı da burada birbirlerine eşittir. Şimdi ama bizim burada asıl anlatmak istediğimiz olay şu arkadaşlar. Potansiyel enerji, yani bir cisim yerden yükseğe çıktıkça neydi arkadaşlar potansiyel enerjinin formülü? EP eşittir M çarpı G çarpı H'tı. Yani bir cismin kütlesi arttıkça, yerden yüksekliği arttıkça potansiyel enerjisi artıyordu. O yüzden bu cisim yerden belli bir yüksekliğe kadar çıkıyorsa, yani buraya H kadar bir yüksekliğe çıkıyorsa o zaman bu cismin potansiyel enerjisi artmış deriz. O yüzden potansiyel enerji artıyor ama burada olmayan ne arkadaşlar? Yani azalan ne? Tabii ki kinetik enerji. Neden? Çünkü cisim yukarıya doğru çıktıkça hızında bir yavaşlama oluyor. O yüzden kinetik enerjisi azalıyor. Yani arkadaşlar potansiyel enerji artarken kinetik enerji azalıyor. Yani burada şöyle bir sonuç çıkıyor. Yani K'dan yani kinetik enerjiden potansiyel enerjiye enerji aktarımı oluyor. Yani burada herhangi bir şekilde enerji kaybolmuyor. Aynı şekilde Yukarıdan aşağıya doğru inerken de bu sefer cisim yükseklik kaybediyor. Yani potansiyel enerjisi azalıyor. Kinetik enerjisi artıyor. Neden? Çünkü cisim yere doğru hızlandıkça yere doğru hızlı bir şekilde geldiği için hızında bir artış var. O yüzden kinetik enerjisinde artma meydana gelir diyeceğiz. Dikkat ederseniz korunumlu sistemlerde mekanik enerji hiçbir zaman değişmiyor. Çünkü potansiyel kinetiğe, kinetik potansiyel enerjiye dönüştürüldüğü için herhangi bir enerji kaybımız olmuyor. Evet, şöyle bir basit bir sarkaç gibi düşünelim arkadaşlar olayı. Basit bir sarkaçta durmakta olan bir topu ben ne yapıyorum? Yukarıya doğru, şu tarafa doğru fırlattığımızı düşünelim. Yani yukarıya doğru çektim veya buradan belli bir hızla fırlattım. Cisim geldi geldi geldi, yukarıya doğru çıktı. Sonra ters bir hareket yapıyor ve bu tarafa doğru geri geliyor. Tekrar yukarıya doğru çıkıyor. Buradan da tekrar aşağıya doğru gelip denge konumuna geliyor. Şimdi arkadaşlar burada olan olay ne? Buradaki olan olay 1 dediğimiz, yani yukarıya doğru gittikçe potansiyel enerjisi artıyor, kinetik enerjisi azalıyor. Yani yerden yüksekliği arttıkça potansiyel enerji artar, hızında azalma meydana geldiği için kinetik enerjisi azalır. İkinci olarak da arkadaşlar tekrar yani buradan şu tarafa doğru gittiğini, yani yukarıya doğru tekrar gittiğini düşünürsem yine potansiyel enerji artar, kinetik enerji azalır. 3 dediğimiz arkadaşlar, yani bu sefer de yukarıdan aşağıya doğru geliyorsa 3 ile 4 zaten aynı yönlü. Bu sefer de cismin hızında azalma meydana geldiği için arkadaşlar kinetik enerjisi azalıyor. Yani kinetik enerjisinde aşağıya doğru gelirken hızı artacağı için kinetik enerjisi artıyor. Ama yerden yüksekliği azalacağı için potansiyel enerjisi azalıyor. Aynı şekilde 4'te de aşağıya doğru gelirken, yani denge konumuna doğru gelirken arkadaşlar ne yapıyor? Artık cismin yüksekliği azaldığı için potansiyel enerjisi azalıyor. Yere yani denge konumuna doğru gelirken hızı arttığı için kinetik enerjisi artıyor diyeceğiz. Burada şöyle bir düzeneğimiz daha var arkadaşlar. Genelde böyle kaykaycılarda çok gördüğünüz düzeneklerden birisidir bu. Enerjinin korunumunda, yani şundan bahsetmemiz de gerekiyor. Sürtünmenin olmadığı bir düzlem düşünelim arkadaşlar. Yani sürtünme kuvveti sıfır. Sürtünme kuvvetinin sıfır olduğu bir düzenekte bir cisim ilk hızsız bırakıldığında cisim yerden yüksekliği, atıyorum arkadaşlar şöyle h kadar bir yüksekliği varsa h kadar bir yüksekliği yine çıkar. Yani sonsuza kadar bu hareketi gerçekleştirir. K'dan L'ye gider, L'den K'ya gelir. Sürtünmenin olmadığı bir ortamda cisim sürekli bu hareketi yapar diyeceğiz. Ama Sürtünme olan, sürtünmenin sıfırdan farklı olduğu bir düzenekte ilk hızı sıfır olan bir noktadan, K noktasından bir cisim bırakıldığında arkadaşlar bu cisim gelir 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 ama kendi seviyesindeki L noktasına kadar çıkamaz. Çünkü neden? Sürtünme olan bir yerde enerji neye dönüşür? Isıya dönüşür. Yani burada sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüştüğünden dolayı enerji kaybı meydana gelir ve cisim ne yapar arkadaşlar? Buradan buraya kadar gelir. Buna birinci konum dersem bu seviyeye kadar çıkamaz, daha aşağılara kadar gelir. İkinci konum dersem işte sonra da gelir üçüncü konumda burada olduğu yerde enerjinin tamamı sürtünmeye dönüştüğünden dolayı belli bir süre sonra artık durur diyeceğiz. Evet. Videomuzun sonunda şundan da söyleyeyim arkadaşlar. Bu konular önemli konular. İleriki yıllarda da karşınıza çıkacak olan konular. Lütfen anlamadığınız yerde videoyu tekrar başa alaraktan izleyin. Kendiniz de mutlaka deftere veya kağıda not alarak bunları mutlaka defterinize geçirin. İyi çalışmalar diliyorum.